Kanka.
Önümde öldürmüş. Var mı düz göster? Var mı işaret?
Marked a location.
Şurada bayılttım kanka, çok uzak.
Tamam.
Birini vurmuş, onu lootluyordu. Ona biri geçebilir. Yolda yakalayabiliriz hepsini.
Önümde. Bana bak.
Önü, önümde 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 şurada.
Duydum duydum. Sakin olun. İki kişi var burada.
Marked a location.
Düştü o.
Temiz abi. Kaptan al.
Eline sağlık.
Marked a location.
Şu evde. Temiz. Ha geldi kilim.
Kaptan başka yerden düştü herhalde.
Geldi kilim.
Kaptanı ben alıyorum. Botlara gideceğim.
Okey, gidiyorum hemen.
Tamam, kaptanı hala aldı.
Yo Gazi tuttu. Kanka ben burada bir adamla çatıştım.
Aldım aldım.
Şu soldaki vurdu beni.
Yukarıdaki adamda M dört var. Alın onu, tamam mı?
Ben alırım.
Tamam.
Ben fark etmez. Alın ya. Ben almayacağım.
Çatısında. En sol.
Yüzde yüz mü?
Gördüm gördüm. Kırmızı kıyafetli var bir tane.
Yüzde yüz düştü Rush.
Geldi. Ne bomba mı?
Ben alıyorum nakı.
Alın
Girdim içeri ben de.
Bekle Ali, bekle.
Yok. Ee, benzin bidonu koymuşlar. Bekle. Yemez fark etmez. Bekle. Reload'dayım.
Hazırım ben.
Kanka bekle şimdi bir tane bomba atacağım oraya.
Git.
Bomba atacağım oraya. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bekle. Bomba. Bomba.
Girdim. Oğlum adamlar sağlı sollu yatmış. Ne yapıyorsunuz deliler?
E yani biz sağa döndük, iki kişi onlar sola döndü. Standart kanka. Git.
Başka takım mı var orada?
Farklı bir takım olabilir. Dikkat edin.
Bomba atıyorum.
Bomba atıyorum.
Full bombalayın, full bombalayın. Hiç durmasın bomba. Çatı matı her yere bomba atın. Dışarıya kim attı bombayı?
Ben atmadım.
Senin kapıyı kıracağım. Bir son bir bombam var, gitme.
Benim de var. Benimki patladı.
Aradan vurdum.
Elinize sağlık.
Benim kill geldi.
Temiz.
Kill mi geldi? Adam tutuyor.
Molotof'a gitti.
Oğlum ne oluyor?
Yo adam hayır, hayır temiz değil, temiz değil, temiz değil.
Değil mi? Okey.
Değil değil.
Değil mi?
Değil.
Buradan bir çıkabilirsem.
Bunlar nereye sıkıyordu ya?
Kanka dur.
Buradan nasıl
Geç.
Arabaya sıkıyordu ya.
çıkılıyor ya? Ah.
Zıpla. Zıpla.
Amigo arabaya getirsene.
Geçmeye çalış.
Sadece deneme yapıyoruz ya.
Şey yok.
Biz de hani böyle bir şey olduğu zaman iki gün sonra rankta ne yapabiliriz?
Kanka şuradan bence arabayla şu merdiven merdiven demişim.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye kanka.
Kapıya tutunabilir sanki.
Tamam tamam, ben de oradan deneyeceğim işte. Ama bu kapıya tutunmayabilir.
Olmuyor mu? Tutunmuyor kanka bana.
<sighs> Onu tutunmayan da kapıdan herhalde. Yaklaştırsana arabayı bir.
Dur tamam. Tamam kanka buradan oluyormuş tamam.
Bu kadar çıkana kadar adamlar bizi vurmazsa eğer <laughs> taktik işe yarar.
Ama işte bir dahaki sefere ama bir dahaki sefere bu kadar oyalanmayız.
Yani.
Taktiği anlamış oluruz, anladın mı? İyi olmadı mı sence? Öğrenmiş olduk.
Oldu tabii canım, niye olmasın?
Bura kalabalık olabilir. Motor gelmiş, kalmışlar burada büyük ihtimalle.
Kapı açık. Motor spam da kapı
O sol.
Evet, yok.
açık, dikkat et.
Var var, ayak sesi var.
Dolu dolu dolu.
Var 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 ses var.
Var.
Sol.
Bombam yok benim. Bomba attı, dikkat edin.
Bakıyorum şu an ya, benim de bombam
Bende var.
Çatı var.
yok. Biraz vurdum adamı en yukarıda.
Bekle.
Destek var mı?
O düştü biri daha.
Çıkıyorum.
Şu an
Çık abi.
Temiz.
Eline sağlık.
çıkamadım. Saat şuradan tırmanamadım ya lan.
Benzinim yok. Önümüzde araba var.
Önümüzde.
Tamam soldan gir Ali.
Araba araba.
Ali soldan gir.
Kaldı galiba.
Aynen. Açığı alacağız oradan. Aynen.
İşte.
Bomba çekiyor.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Molotof var, dikkat et. Molotof'u aldık. Tamam okey.
Biliyorum bomba attı da kaçamadım.
Önümüzde sağlık.
Molotof da vardı.
Sıkıntı yok. A V M mermim var.
Elinize sağlık.
Ha neyse siz almışsınız. Bunda A V M var, al abi. Almadım mermilerini.
Bende de var.
Bunun içinde.
Enemies ahead!
Devam.
Alan değil orası, çok zorlama sağı. Sol tepeden oyna Ali. Ali yavaş, dip gaz yapma kankam. Aynen o adamlar buradan gelecek. Burayı tutabiliriz. Yavaş yavaş devreye at.
Tutarız da. Onlar ne yapıyor şimdiye kadar oralarda?
Daha aşağıda bak oradalar. Bekleyeyim buralar.
Dursana burada. Dur burada. Aynen alan geri gelmez ama arabayı görmeseler iyiydi. Neyse aynen geri çek.
Bunların orada arabasını mı görmüştüm ben?
Adamlar onu attı çıktı bence orada.
Abi seri çıkmamız lazım. Bu alan çok vuracak ya. Bence gidelim kanka.
Bunlar bence o alanda kalmamıştır şu anda.
Nerede?
Ne işaret?
Nerede?
Kanka boşlukta koşuyorlar. Temiz. Bin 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 temiz.
Devam devam.
Arka var, arka arka arka.
Sana mı? Arabayı al, arabayı al, arabayı al. Bırak savaşma. Bırak savaşma.
Bir var.
Arabayı al kanka. Aşağıdayım. Aşağıdayım bırak.
Bekliyorum, arabanın arkasındayım.
Gel gel gel.
Çok iyi.
Oo çok vurdum.
İyi, devam et kanka. Özür dileriz.
Kanka kusura bakma.
Lan ben niye ben niye ben?
Maalesef kanka.
Daha sür onun üstüne sür. Üstüne sür.
<laughs> Ya niye ben ya? Kardeşim ben tekim istemiyorum.
Burada kalabilirsin.
Soldan devam et aynen. Bu da olur. Yere yatarak sprey atıyor. Yine yatarak oynuyordur. Dikkat edin.
O body'si vardı, ölecek.
Sağ.
Koşuyor.
Nerede?
Şu.
Enemies ahead!
Şu ağaç.
Watch out!
Ben niye göremiyorum? Ha, alan içi mi?
Ağaç arkasında bro. Aha, alan dışı.
Alan öldürecek kendini.
Eline sağlık.
Baygın bir.
Öldü alana.
Sağda varmış, dikkat edin.
Her yerde var.
Bize mi sıkıyor şu an?
Sis at, sis at, sis at Ali bizimkine.
Bir smoke oynarsanız olduğunuz yere.
Ali.
Atıyorum.
Beni alma da bekle.
Ağaca doğru da attım.
Aynen beni alma da. Şu an alabilirsin beni. Çok güzel.
Ali al.
Orası son bir kanka.
Sağ temiz mi?
Sol var, sol var.
Sol iki var. Sol iki. Yanlış görmedim.
Ben can basacağım, sen destekleyeceğini.
Neredeydi Ali?
Bilmiyorum. Solda
Watch out!
Kanka şu an aşağıda
araba gidiyor, araba gidiyor.
Watch out!
Aşağınıza araba gidiyor.
Watch out!
Arabaya bin. Arabaya bin.
alana gitmemiz lazım.
Neredeydi lan bizim araba?
Arka bayağı arka. Dip. Ah, güzel oynuyoruz. Güzel. Her şey iyi yolunda. Let's go. Arabanın yeri de iyi.
Yok, benim açımda hiç yolunda değil.
<laughs> Ben süreyim Ali, sal bana.
Benzin yok.
Buz basıyorum.
Gitmez herhalde.
Tamam. bin
İndim indim devam et. Ben gaza bastım, niye gitmedi?
üç yüz yetmiş metre.
Uçak kendi alan oldu.
Kanka gittiğimiz yere kadar. Oradan o öbür arabayla takas yapacağız. Bir şey yapacağız.
Sağdan koşuyor çocuk
Kanka
Marked a
açıkta.
benzin yok, unut.
location.
Direkt girebildiğim kadar gireceğim.
Okey.
Şu tepeden keseriz.
Işınlandı.
Te- önümüzde biri var büyük ihtimal tepede.
Ses duyamadım.
Arkaya bakıyorum oyun çocuktan demeç yemeyelim diye.
Tamam, o çocuğu alabilirsiniz.
Koşuyor.
Watch out!
Oğlum bir headshot üç body'si var lan. Bir tane vurun lan.
Soldan açı alıyorum ben. Bende açı yok.
Kanka burada bir yerde o çocuk da ağaçtan kaybettim. Temiz.
Eline sağlık. Kanka şurası full sislenmiş.
Hala adam var bu arada.
Enemies ahead!
Koşuyor.
Baygına bir tane body vurdum. Kill al. Çok güzel.
Aldım kili.
Arkadan koşuyor bile.
Onu da aldım.
Helal lan sana.
Şurada.
Watch out!
Ay alan çok ters kanka, alana hızlı oynamamız lazım bro. Kanka bak şurada bir araba tam iki yüz doksan tepede bir sürü
Oynuyorum ben direkt.
Watch out! Enemies ahead!
adam var. Kanka solu molu boş verin bak, şu koşu alanı çok kötü. Üç bir yerden koşarsak bir vuramazlar hadi. Vine oynayalım. Oyuncuya değil.
Ben önüme bir smoke attım.
Sağdan açı aldım ben, iyiyim.
Kanka sağda araba var.
Sizi korurum. Sor, sizi korurum. Ali çok açıdan gidiyor. Amigo oy çok kötü yerdesin kanka. Tamam.
Yok benim için Amigo'yu
Ben girdim alana.
Tamam ben ben de iyiyim.
harcadım. Duydun.
A V M var, dikkat et.
Bir daha dene.
Bir daha denerse alacağım senden.
Şurada.
Watch out!
Bir body yedi.
Aldım ben.
Oraya oynayayım mı?
Tepesini. O solum var benim,
Dene.
Watch out!
dikkat et.
Oraya oynuyorum. Solu boy boş ver. Tepeye bak sadece.
Bakıyorum da göstermez o çocuk.
Tamam tamam. Tepe.
Kalktı.
Yaparsın bunu oğlum.
Başka yere sıkıyordu onlar ya.
Yaparsın oğlum. Yaparsın. İşte bu.
Aldım o çocuğu. Aldım o çocuğu. Birini de ben aldım Can.
Tamam o zaman diğeri de burada. Arkadaşını kaldırıyor. Bana bak.
Şurada.
Watch out!
Arkam geldi.
İki kişi.
Abi onlar
Tamam tamam ben de okey. Elinize sağlık.
Aldım onu da.
Dön arkana.
Arkam var, bana bak. Bana bak. Tam arkamda.
Ben evdeyim.
Sendeyim.
Sağ altta. Sağ altta şurada.
Watch out!
Yanıma gelmiş.
Watch out!
Çıkamaz çıkamaz. Üç kişiyiz. Bombaya düşme yeter.
Ben atıyorum bombayı.
Aa ay sanda sanda. Ne oldu?
Lan tutuyor tutuyor. Vur, vur.
Tamam zıplıyorlar.
Yok, yapacak bir şey yok.
Okey. Selam verelim sadece. Tamam tamam dur dur dur. Vurma vurma. O kadar da değil.
Güzel maçtı.
Onlar bizim adam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Vallahi bak yüreğim gür gür gidiyordu sizden kalmak için.
<laughs> Kral kıyamam sana kankam. Özür dileriz ya. <laughs> Ne kadar tatlı.
Beni, beni, beni vurun bak. Beni vurma da şey değil.
Evet.
Ama ben sizle sadece konuşmak için aylardır aylardır
Kanka kaldırsana.
Evet.
denk gelmek için uğraşıyordum.
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır.
Evet kanka valla şey bazen yanlış anlaşılma oluyor kanka. Rank kastığımız için biz de ban yememek için bazen vuruyoruz da. Hani bazen böyle sona kaldığımız zaman problem olmuyor.
Bizim yerimize kalır. Aleykümselam.
Kusurumuza bakma yine de, tamam mı?
Ben gaziyim.
Yok yok kusura bakmıyorum. Vallahi biz çok heyecanlıyız var ya yani.
<laughs>
Ben hatta sana Fransa'dan mesaj bile yazdıydım.
Nereye gidiyorsun abi?
Valla kankam çok özür dilerim ya.
Ne haber kanka?
İyi ki varsın valla. Senin gibileri var ya çok seviyorum.
Siz de iyi ki varsınız vallahi.
Bize böyle severek destekleyenleri çok seviyorum.
Cihan nerede?
Buradayım buradayım kankam.
Cihan nerede?
Buradayım. Şu benim.
Cihan bugün senin E blokunu izliyordum kardeşim var ya, tam üstüne sen denk geldin ya.
Valla iyi olmuş ya. Nasip.
Vallahi.
Çok sevindim.
Spora başladın mı?
Kanka spora başladım. Güzel bir şekilde devam ediyorum nasipse ya.
Tamam. Seni gönülden severek izliyoruz.
Aynen.
Allah başarıların devamı tamam etsin inşallah.
Amin amin. Allah hepimizden razı olsun. Kankam şimdi ben sizi vurup yeni oyuna geçiyorum. Rank kasıyoruz, tamam?
Olur tamam, sıkıntı yok.
Tamam tamam vur vur.
Hadi. Al, adın ne kanka? Adınız ne?
Benimki çalışkan Özgür.
Benimki güzel. Güzel uzman çavuşum ben.
Özgür ve uzman çavuşlara selamlar olsun kankam. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Tamam.
Sağ ol sen de.
Görüşmek üzere. Sevgiler selamlar olsun.
Var olun.
Yar, yarın YouTube'da izlersiniz sabah. Tamam?
İnşallah sağ olun.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Güzel maç değil mi kankalar?
Güzeldi güzeldi.
Evet.
Elinize sağlık.
Eyvallah, sizin de elinize kolunuza sağlık.
Now is your time, so prove yourself and rise, rise. Make 'em remember you. Push through hell and rise, rise. They will remember you.